Yapılan transferlerden memnun musunuz?
Ben doğru yolda gittiğini düşünüyorum yani Beşiktaş'ın. Çünkü biz çok gördük yani yaşlı oyuncular alıp sakatlanıyorlar. Sonra dönemiyorlar geri. Bu Paulista'da olduğu gibi. İnşallah bu iki arkadaş Beşiktaş'a çok büyük yardımcı olacak. Çeçe'yi merak ediyoruz.
Yani uzun süredir değişik bir politikaya gitti ilk defa Serdal Adalı. Bunu görmüyorduk hiç. Hep böyle yıldız isimlere çok maaşlı, maliyetli isimler geliyordu. Bu sefer bakalım göreceğiz. Şu an kimse bir şey bilmiyor onlar hakkında.
Valla şu anlık memnun değilim. Beşiktaş için daha güzel transferler yapılabilir. Ümitle seneyi bekliyoruz artık.
Bence bu sene transferleri iyi. Gençler, yani yaşlı transferler her zaman daha iyidir gençler.
Ben memnunum vallahi, gelecek vadeden iki tane Kolombiyalı adam getirdi Serdar Başkan. İnşallah pahalıya satarız Avrupa'ya.
Beşiktaş şu an siyahı yaşıyor. Beyaza erişmesi için yatırımlar yapması gerekiyordu. Şu an yapılan transferler biraz ona yönelik.
Yani yapılan transferleri pek tanımıyoruz. Scout transferi diyorlar. İnşallah güzel çıkar. Umarım Beşiktaş'a güzel katkılar verirler. Açıkçası sadece orta sahadan ben ümidim var, o kadar. Başka da bir beklentim yok şu anlık.
Tanımıyorum ama birkaç videolarını izledim. Bence güzel genç oyuncular. İnşallah Beşiktaş'a büyük katkılar sağlayacaklardır. Buna eminiz.